En sonda Bodrum, orada biraz durdum.
Ya yürüsene sen de amına.
Abi tamam, sakin. Hadi bak, adamlar bekliyor abi, lütfen.
Abi yürü, gönderin.
Tamam hadi. Hadi adamlar bekliyor lütfen, hadi trafiği kilitlediniz hadi. Oy.
Ne oldu ya?
Anlamadım ki, kawga ediyorlar, ayırdım ben de.
Coming like a Hellcat.
Ne gerek var abi yolun ortasında?
Oo, teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olun.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ayı gibi giriyorsunuz lan. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Adam öldü amına koyayım.
Bu nasıl kaldırım?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ne oluyor lan?
Tam istop edeceğim fan açtı ya.
Aga çok müthiş duruyor bak. Buradan var ya, şuradan bir koyuyoruz anasını satayım. Efsane.
Kanka bu bizi taşıyacak mı? Ne? Ha. Sön de artık sen de hadi ya.
Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim senin.
Bununki iki kere açtı ha.
Açıyor.
Bir sefer daha açtı.
Sefer yolda mı açtı? Ha.
Yok, ilk girdiğimizde açtı o ışıkların orada. Bir de sahilde açtı. Buranınki hiç susmadı ama.
Çalışıyor motor ya.
Ya fan sürekli çalışıyor, arada bir motoru çalıştırıyorlar.
Bana bir 3-5 dakika müsaade edin çocuklar. 3-5 dakika, sadece 2 dakika ne olursun, bunalıma girdim çünkü. Hayret.
Güneş çok güzel bir yerde değil mi şu an?
Elini indir, hareket yapma, amını ızını sikerim senin.
Efsane bir yer. Abi güneşin gittiği yer bizim evin orası. Yok anasını böldü.
<laughs> Kardeşim. <laughs> Güneş sizin eve mi batıyor?
Yok amına.
Geldik yine Ağar abinin yanına. Selamlar dayım. Çok yakıyor diyorlar, doğru mu? Ya bir de şey sor, Ağır Yürümez tokatlar diyorlar, doğru mu?
Yazık kafana.
Saygılar. Yalnız da gidebilir miyim?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Oha, gemi pas tut. Pastan gemi yapmışlar usta, şuna bak. Bak. Oha. Ne yaptınız? Suyun içinde mi unuttunuz? Ne yaptınız bunu ya? Anası ağlamış oğlum, bunu atın ya. Bu ne? Lan pencere bile yok. Bu nasıl gemi lan? Ne pencere var ne bir şey. Vay arkadaş ya. Ne gemiler var arkadaş. Öyle bir geminin... Bir kere kaptan nereden kullanacak o gemiyi? Kaptan mekanı yok. Hani olur ya böyle camlı her tarafı. Kaptanın gidonu olur, oradan yönetir. Hiçbir şey yok lan. Kapalı kutu. Ve paslı. Şu pasa bak, bak, bak. Şu pasa bak. Puh. Bakın azıcık şu gemilere bakın. Ondan sonra gemiler yok efendim batıyor. Yok efendim gemi mi gitmiyor. Yok şöyle yok böyle. Boş ya vallahi bu. Sıcak benim beynimi açtı. Boş yapıyorum, aşırı boş yapıyorum.
Yazık kafana.
Ne yapıyorsun oğlum? Ta buradan döndü lan adam. Oha ya, yuh yani, adam bildiğin bizim şeritten döndü. Ya Allah'tan dedim bu tır çok hızlı geliyor, o virajı nasıl alacak? Bir düşündüm. Dedim sakatlık çıkar şimdi, gitmeyeyim. Onun önündeki araba onun kadar hızlı gitmiyor. Ve sen tırsın, düşün. Daracık yoldasın ya.
Nope. Nope.
<laughs> Cevaba bak ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Eziyordum lan. Şuradan geçti. Nereye geldik oğlum biz? Burası neresi? Bilmiyorum ki.
Topu nereye getirdin? Umut nereye getirdin lan bizi?
Neredeyim oğlum ben?
Yolu uzattınız lan. He? Loca. Gibi geldin mi? Loca loca. He tamam.
Anladım.